Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Son günlerin magazin gündeminden düşmeyen Hande Erçel ve Kerem Bürsin Maldiv'i kaçırma hala en çok konuşulan arasında yerini alıyor. Geçtiğimiz günlerde de el ele görüntülenen ünlü çiftten yeni bir hamle daha geldi. Artık inkar yok, itiraf var arkadaşlar. Hande Erçel yaklaşık 1-2 aydır birlikte olduğu Kerem Bürsin hakkında ilk kez konuştu. İşte tüm detayları sizlerle paylaşmaktayım arkadaşlar. Videolarımı hepsini izlersiniz. Haberdar olursunuz canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.